Son halka arz şirketlerimizin durumu ortadayken, son yan tahtaların durumu ortadayken, bir türlü ralliye kalkamayan, roketi ateşleyemeyen BIST yüzün borsamızın durumu ortadayken, bir de Sayın Mehmet Şimşek yaptığı güzel açıklamalarla aslında bir yandan, güzel derken ironi yapıyoruz, bir yandan bakın işlem başına vergi almayacağız ama ne kadar yüksek kazancınız olursa o kadar vergi alacağız. E ben zaten yatırım yaptığım şirketler vergi ödemiyor mu? Ödüyor. E ben yatırım yaptığım şirketlere yatırım yapıyorum. Onların bilançolarında bu K D V'ler, bu vergiler yok mu? Var. E tekrar ben bir daha vergi. Verginin vergisi. Verginin vergisinin vergisi. Bu böyle devam edecek gibi görünüyor. E bir de kazanabilsek bari. Bir de kazanabilsek o da olmuyor. E ne yapacağız? Bakın son halka arzlarımızdan Seğmen kardeşlerin halka arzlarına bakacağız. Halka arz detaylarına. Ama şu son halka arz şirketlerimize bakar mısınız? Horozdan itibaren hepsinde bir eksiler, hepsinde bir ayrı hava, hepsinde bir ayrı grafik, değişik bir hareket durumları. Şunların içinde sadece Altınay savunma biraz iyi toparladı. Hareket biraz toparladı. Onur biraz toparladı. E yok, yok yani. Kazanamıyorsun da vergi veresin. Arkadaşlar biliyorsunuz dün paylaşmıştık. Seğmen Kardeşler Gıda'nın halka arz sonuçları gelmişti. Ortak satışı vardı. yirmi dört milyon lot iptal edildi arkadaşlar ortak satışı. Niye? Çünkü talep olmadı. otuz beş milyon lot normal sermaye arttırımı yapıldı. Bakalım Perşembe günü işleme başlayacak. bir milyar elli milyon T L'lik bir, değil mi? bir milyar elli milyon T L'lik bir halka arz büyüklüğü oldu. Daha önceki bir milyar yedi yüzdü. Şimdi şöyle baktığımızda beş yüz otuz dört bin kişi katılmış bu halka arza. Yani o kadar boykot yapılacak, o kadar girmeyeceğiz, halka arzlar bizim için bitmiştir dediğimiz noktada bile beş yüz bin kişi katılmaya devam ediyor. Kötü değil. Tabii ki katılsın. Tabii ki halka arzları da ayakta tutmamız lazım. Bakalım ilk günde nasıl olacak? Çok merak ediyorum Perşembe günü sabah açılışını. Seğmen kardeşleri ve Cuma günü sabah açılışını. Efor Çay'ı çok merak ediyoruz. Bakalım nasıl performans gösterecekler. Bakalım BIST yüzdeki bu düşüş Cuma'ya kadar, Perşembe'ye kadar hani biraz olsun toparlayacak mı? Bugün hafif hafif bir yeşillenme var ama düşüşün ardından bu yeşillenme devede kulak. Devede kulak. Bakalım nasıl olacak Seğmen kardeşler yeni halka arz olarak piyasaya bir canlılık getirebilecek mi? Biliyorum şu, şu an içinizden ne anlatıyorsun sen kardeşim? Ne Seğmen'in ne Efor'u. Bitti halka arzlar dediğinizi duyar gibiyim. Ama bu dönemsel durumlar hep oldu. Yılbaşında G Y O'larla halka arzlara küfürler ettik. Şimdi de Kotonla Lila'yla başlayan bir düşüş furyasıyla küfürlerimizi devam ettiriyoruz. Ama düzelecektir diye de düşünmeden edemiyoruz. Çünkü o şirketleri alttan alttan toplayanlar da var arkadaşlar. O şirketlere gönül verenler de var. O şirketlerin gün gelip nerelere gideceğini düşünenler de var. Hani ne derler? Ters yatırım. Ters yatırım yapanlar da var. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.